Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuşlarımızın mama günü arkadaşlar. İlk defa bir farklı mama vereceğiz. Şimdiye kadar hiç yapmadığımız bir mama. Biliyorsunuz son aldığımız ürünlerimiz gelmişti. Siparişlerimiz gelmişti. Tohumlarımız vardı arkadaşlar. Toprağımız vardı. Mineralli toprağımız. Bu sefer mamaya onları da kattık. Şu an mamamız hazır. Masanın üstünde duruyor. Video çekerken kuşlarımıza servis edeceğim. Bu arada sultanlarımızın yuvalarını değiştirdim. Sizlere söylemiştim büyük bir yuvalık geldi diye, kafesin yarısı kadar. Söylediğim kadar da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok büyük bir yuvalık. Bu alttaki takımım yumurtlamıştı. Ona rağmen yuvasını değiştirip büyük yuvalık taktım. Çünkü yazın hem hava sıcak hem de büyük yuva olduğu zaman daha rahat edeceklerini düşündüm. Bundan sonra bu yuvalarda üretmeye devam edeceğiz. Şu an bir yumurtaları vardı. Hiç yerlerini yabancılamadılar. Direkt girip yattılar arkadaşlar. Şu anda yatıyorlar. Yuvanın içini de sizlere göstereceğim. Yuvan bayağı bir ağır arkadaşlar. İçindeki folluk çam ağacından yapılma bir folluk. Şu an kuşumuz da gözüküyor. Bakın yuva çok büyük bir yuva arkadaşlar. Bilerek rahatsız ettim. Zaten şimdi çıkmasalardı birazdan bilerek dışarı çıkartacaktım. Çünkü mamalarını hazırladık. Onları vereceğim arkadaşlar. Mamaları yemeleri lazım. Yuvaya da alıştılar. Hiçbir sıkıntıları yok. Şu üstteki yuvamız boş aslında. Orayı hemen bir gösterip ondan sonra mamaya geçiş yapabiliriz sizlerle. Evet. Yuva çok çok büyük arkadaşlar. Önceki yuva şu an balkonda, aslında bir kıyaslama yapsak. Şu kadar falandı önceki yuva. Şöyle 5 santimlik bir farkı var bunun da. İçi çok büyük, uzunluğu çok büyük. Papağanlar için gayet güzel oldu. Her neyse yavaştan mamalarımızı vermeye başlayalım. Burada tekliğe beklettiğimiz erkekler var. Onlara birazcık az verdik. Şu soldan başlayalım bakalım. Biliyorsunuz kuşlarımızı eşten ayırdık arkadaşlar. Sezon başlayana kadar bu şekilde takviye edici mamaları yapacağız. Kalsiyum açısından, vitamin açısından kuşlarımızı tamamlayacağız ki sezona sağlıklı bir şekilde kuşlarımızla başlayalım arkadaşlar. Kuşların çoğu çok ağır tüyde. Çoğu, yani hepsi tüyden çıkmıştı. Tekrardan tüye girdiler. Çünkü havalar cidden ısındı ve önümüzdeki hafta 35 dereceye kadar çıkıyor arkadaşlar. Bakın şu an 28.8, 29 diyeceksiniz. 30 gösteriyor dışarısı şu an. Evin içi böyle. Dediğim gibi 5 Temmuz'da itibaren buralarda artık 34-35'leri görmeye başlıyoruz arkadaşlar. O yüzden dolayı üretim çok çok zor burada. Hani yaparsın, kuşlar yumurtlamaz demiyorum. Yani sağlam takımlarımız var, yumurtlar ama hayvanlara boşa eziyet etmek istemiyorum. Çünkü yuvada yatmayacaklar. Bu sefer yavru illaki büyür. Büyür, bu sefer ne olacak? Gelişimi sıkıntı olacak. Gelişmeyecek hayvan. Onun da günahına girmeyi açıkçası istemiyorum. Ticari bir kaygım da yok, Allah'a şükür olsun. Zaten hobi olarak yapıyorum. Evimde bakıyorum. Ticari bir kaygım olsaydı büyük bir üretimhane açardım arkadaşlar kendime. Açılan üretimhane de zaten eniştemin ve bir ortağının.
Orası hani sürekli gidip geliyoruz. Oranın da videolarını çekiyoruz ama hani oraya ortak değilim arkadaşlar. Sadece yardım ediyorum. Eniştem sonuçta. Beraber bakıyoruz kuşlara. Ortağı da var dediğim gibi. Ben kendim ayrı bir şekilde evimde kuşlarıma bu şekilde bakıyorum arkadaşlar. Benimki şu anlık hobi, ileride tabii ne olur bilmiyorum. O yüzden dolayı şu an ticari bir kaygım yok. Sadece sevdiğim için ilgileniyorum ve cidden seviyorum yani kuşlarla ilgilenmeyi. Bakımdan da anlaşılır arkadaşlar. Çoğu kişiler zaten böyle bakmaz. Özellikle ticari kaygısı olan insanlar bu şekilde fazla temizlik yapmıyorlar. Yapanlar var, hakkını yemeyeyim tabii ki de. Her neyse, mama yemeye başlayanlar var mı? Evet, şurada var. Aynı şekilde şurada da var. Buna birazcık daha az olan şeyden vereceğim. Mamalıktan vereceğim. Hasta kuşumuz var orada çünkü. Evet, sultanlar da direkt saldıracak. Bu mamanın içinde arkadaşlar bir önceki videomda gösterdiğim ürünler var. Hazır yumurta mamam var. Onu zaten önceden almıştım. Hazır yumurta maması var arkadaşlar. Mineralli toprak var Versele-Laga'nın. Ve sağlık tohumumuz var arkadaşlar. Sağlık tohumunun içinde de 12 tane bitki tohumu var. Kara hindiba tohumu olsun, çim tohumu olsun. Bayağı bir tohum var yani, şu an çoğunun ismi aklıma gelmiyor. Mercimek tohumu var. Maş fasulyesinin tohumu var arkadaşlar. Hani var da var yani, oradan internet sitelerinde zaten bu ürün satılıyor. Oradan gelip içeriğine bakabilirsiniz. Çok çok faydalıymış. Biz de artık bu saatten sonra kullanmaya başlıyoruz. Normalde ayrı ayrı da verebiliyorsunuz. Ben bu sefer kuru mamayla karıştırıp verdim. Genellikle kuru mamayla verip karıştırıp verilmesi tavsiye ediliyor arkadaşlar. Bu seferlik öyle yaptık. Mamalığı ben fazla mı koymuşum? Yok, aşağıda da var. Bu seferlik ben bu kuru mamayla karıştırıp verdim. Bir dahakine ne yapacağım arkadaşlar? Kuru mamayla vermeyip de yanına hani elma dilimleyip verebilirim. Ya da pancar olsun, havuç olsun. O tarz hani bitkilerden de dilimleyip verebilirim. Büyük ihtimalle iki tanesini fazla yapmışım aynen. Niye öyle oldu? Hemen söyleyeyim. Çünkü salmaya ben normalde bu taban altlıklarından, taban mamalıklarından vermeyi düşünüyordum. Ondan sonra banyolukları geldi aklıma. Banyoluktan da mama yiyor arkadaşlar bizim kuşlarımız. Neyse, diğerini de getireyim bari de buraya koyayım. Boş israf olmasın. Şu an bakalım çoğu sultanlar, daha doğrusu sultanlar yemeye başladılar. Diğerleri henüz inmedi. Sabahleyin de banyolarını yaptırdım arkadaşlar. Güzelce bir serinlettim kuşlarımızı çünkü cidden durulacak gibi değil yani. Bakın hemen göstereyim, kuşlarımızın hepsi tüye girdi. Sarının yakınlaştırayım şöyle. Bakın diken diken gözüküyor. Arkadaki de aynı şekilde. Albinomuz aynı şekilde, odaklarsak gözükecek herhalde. Evet. Karşı taraf full öyle zaten. Özellikle şu üstteki mavili kuşlar bayağı bir ağır tüye girdiler arkadaşlar.
Bu durumda da bunlardan yavru almak olmaz. Hayvanları yormaya gerek yok. Suları yenilenecek sadece. Yemlerini yenileyeceğim bir de. Çoğunun yemi var ama sadece altlıklarını falan temizleyeceğim. Çünkü sineklenme falan olmasın diye. Alıp direkt kovaya biriktiriyorum arkadaşlar. Ondan sonra üfleme makinesinden çekiyorum. Şu an papağanımız tohum yiyor. Çat çat sesi geliyor hatta. Bunların çekirdekleri vardı. Çekirdeklerini takviye edeceğiz artık. Bakın hava ısınmaya başlıyor. 28.8'di şu an 28.9'a çıkmış. Hatta alttaki de 29. Evet, 30'a kadar çıkacak bugün. Hatta 31'e bile çıkabilir arkadaşlar. Asıl olay 5 Temmuz'dan sonra başlıyor. 35-36'ları görecek bulunduğumuz yer. O zaman ne yapacağız inanın bilmiyorum. Şu altta papağanın yavrusu var. Bunu dışarı çıkartmam lazım. Bu saf girip yuvada yatıyor. Yuvayı full açarsam kaçacak. Heh, aferin. Hadi ye bakalım. Hangi mamayı seviyor diye soran takipçilerimiz var arkadaşlar. Özellikle bu benim kendi yaptığım sebze karışım mamam var arkadaşlar. Onu çok çok seviyorlar. Fırınlanmış yumurta değil de normal haşlanmış yumurtayı daha çok seviyorlar. Kışın yaptığımız mamaları daha çok seviyorlar yani, öyle söyleyeyim size. Kuşlar yiyecek ama şu an bir şeyden ürküyorlar. Neyden ürküyorlar? Şu an dışarıda rüzgar var. Ağacın dalları falan sallanıyor yanında. Büyük ihtimalle ondan dolayı ürküyorlar arkadaşlar. Sultan'ın iki takımı şu an yiyor. Muhabbetlerden bir iki tane yiyen oldu sadece. Diğerleri hiç dokunmadı bile. Bakalım ama illaki yiyeceklerdir. Şu an çok bunaltan bir hava var. Normalde akşama doğru veriyordum. Evden çıkacağım için erkenden bir işim var arkadaşlar. O yüzden dolayı mamalarını erkenden vermek istedim. Normalde dediğim gibi hava akşam serinliğinde mamalarını veriyordum. Ledlerini yakıyorum. Gece 11-12'ye kadar mamaları önlerinde duruyor. O arada mamalarını yiyorlar arkadaşlar. Evet, sultanlar gayet güzel bir şekilde yiyor. Salmada hiçbir tane bile aşağı inen henüz olmadı. Çünkü hayvanların hepsi uyuyor arkadaşlar. Bakın alttakileri falan görüyorsunuz. Hepsi uyukluyor yani, o moddalar. Çünkü rahatladılar, biraz da bunaldılar şimdi. Banyolarını yaptırmıştım çok sıcak olduğu için. Terlediklerini, sıcakladıklarını nereden anlarsınız hemen gösterelim. Bakın kanatlarını açmış hayvan. O şekilde bekliyor. Sıcaktan bunalmış. Terlediği zaman kanatlarını kaldırır arkadaşlar muhabbet kuşları. Şu an sadece bir hasta kuşumuz var. Onu da hani iyileştiremiyoruz da çok kötüye de gitmiyor. Hayvan ortada bir yerde takıldı kaldı. Biz hala takviyelerimiz devam ediyoruz. Sürekli ilaç, ilaç, ilaç. Hayvana yüklenmiyoruz arkadaşlar. Karaciğerini yormuyoruz. Yani bir hafta ilaç takviye ediyorsak bir 4-5 gün boş geçirip ondan sonra tekrardan ilaç takviye ediyoruz. Ki hayvan daha fazla yorulmasın. Bakın hayvan morumuz da kanatlarını falan açtı. Çok sıcak arkadaşlar. Cidden çok sıcak.
Yani çoğu da hani çoğu kişiler de üretimi hiç durdurmadan devam ediyorlar. Hala yavru yumurta alıyorlar. Tabii onların bulundukları yer ferah olabilir. Mesela bizim üretimhanemizde şu an 23 derece falan arkadaşlar içerinin sıcaklığı ve çok ferah bir ortam. Kuşlar orada şu an yumurtaları var. Şu an 30 küsür oldu herhalde yumurta sayımız. Eğer yükselmezse dediğim gibi 5 Temmuz'dan sonra yükselecek. Burayla zaten arasında 6 derece fark var. Üretimhanede 29 derece falan çıkacak büyük ihtimalle. O zaman bir sıkıntı yaşarsak yaşayacağız. Onun haricinde pek sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum orada. Çünkü oranın yalıtımı falan buraya göre birazcık daha iyi arkadaşlar. Çünkü bayağı bir ek yalıtım yapıldı oraya. Kışın kuşlarda sıkıntı çıkmasın diye, soğuk olduğu zaman hastalık olmasın diye bayağı bir iş yaptık orada. Hayvan hem mama yiyor hem de kanatlarını açmış bir şekilde gördüğünüz gibi terliye terliye mama yiyor arkadaşlar. Şu sultan papağanını ele alıştırmam lazım. Onu henüz ele alıştıramadım. Burada felç geçiren bir sultan papağanımız vardı. Onu Eylül ayına kadar dinlendireceğiz arkadaşlar. Şu an hani felç vücudunun her yerinde gitti. Sadece ağız kısmında kaldı. Ağzını tam kapatamıyor. Ağzı hafif açık kalıyor. Onu da tamamen götürmeye çalışıyoruz. Ama şu an hani gayet sağlıklı bir kuş. Yavru yumurtalanabilecek duruma geldi. Hiç ayağa kalkamıyordu, belki hatırlarsınız. Allah'a şükür hani bayağı bir toparlandı. Daha önünde 2 ay 3 ay var arkadaşlar. O 2-3 aylık süreçte bu şekilde takviyelerimize devam edeceğiz. Felç ilacı için kullandığım Bavet Meloxicam adlı bir ilacımız var. Onu da tekrardan haftada bir kere ya da 2 haftada bir kere düzenli olarak takviye edeceğim. Ondan sonra daha da iyileşecektir. Ondan sonra ne yapacağız? Sezon başladığı zaman bir daha erkek sultan papağanı almayacağım arkadaşlar. Kendi erkeği bu zaten, gri. Bu gri'nin yanında şu an başka bir dişi var. Hem bununla eş hem lutino ile eş. Bunu yumurtlattıktan sonra, yumurtlama bittikten sonra ayrı bir kafes alacağız. Şu dolabın üstüne koyarım büyük ihtimalle. Orada da lutino ile yumurtlayacaklar arkadaşlar. Burada yavru çıktığı zaman direkt erkeğe tekrardan yavru çıkan kuşu yanına koyacağım. O şekilde hani erkeğe kaydıracağız sadece kafeslerde. Bir daha erkek alıp da para vermeye gerek yok. Bu şekilde kullanabiliriz. Yuva gördüğünüz gibi benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gayet güzel bir yuva. Biraz ağır ama onun için de hani bir sıkıntı yok bizim için. Hallettik, sağını solunu sabitledik. Bize sıkıntı çıkartmayacak bir şekilde ayarladık. Üsttekiler henüz yuvaya girmedi diye biliyorum. Yuvanın ağzına falan oyalandılar. Bakın şu an toprak yiyorlar. Toprağı da aşağı atmışlar hatta. Versele-Laga'nın mineralli toprağı arkadaşlar. Çoğu alışveriş sitelerinden bulabilirsiniz. Pet shop'larda belki vardır. Belki büyük ihtimalle yoktur ama öyle söyleyeyim. Bu topraktan önerdiler. Bu topraktan da aldık. Şu an ama kuşların çoğu yanaşmıyor. Havuç falan olduğu zaman niye yanaşıyorlar? Hemen onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hem sevdikleri bir ürün hem de bol sulu, bu sıcak aylarda kuşlara çok iyi geliyor. O yüzden dolayı elma olsun, havuç olsun, pancar olsun kuşlar direkt saldırıyorlar yani. Deli gibi yiyorlar. Kafesin her yerini batırıyorlar hatta. Bunu kuru mamayı pek sevmiyorlar bizimkiler. Alıştıramadım yani. Yiyorlar ama normal sebze yedikleri gibi yemiyorlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk defa bu mamayla tanıştırdık. Sürekli bu mamadan vermeyeceğim. Ayda bir kere falan vereceğim sadece bu mamadan. Geri kalan kısmında da meyveleri, sebzeleri dilimleyip dilimleyip önlerine vereceğiz arkadaşlar. Rendeleme bile yok artık. Sadece dilimleyip mama kaplarına koyacağım. Onun da videosunu sizlere çekerim. Gayet güzel bir mama yapacağız. İlerleyen zamanda güzel bir tarifimiz var. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.